Bir şehir düşünün. Güneşin 12 ay boyunca bir başka doğduğu. Bir şehir düşünün. Gökyüzünün hemen altında yemyeşil kollarıyla bereketli dağların kucakladığı. Bir şehir düşünün. Eteğindeki ovasında akan ırmaklarının toprağa sunduğu bereketin yaşandığı. Bir şehir düşünün, topraklarında yeşermiş medeniyetlerin her adımınızda ben buradayım dediği. Bir şehir düşünün, yaşamın dünyada sunduğu tüm güzellikleri toplayan. Bir şehir düşünün, Evliya Çelebi'nin kalemiyle, yiyecek, içecek ve hububatın hesabını Cenab-ı Hak bilir dediği. Bir şehir düşünün, dağlarından, yağ ovalarından bal akan, uzun ömürlü insanların şehrini. Anadolu'nun güzide bağrının meskûnu, ab-ı hayatın gizli serveri Nazilli. Binlerce yıl medeniyetlere beşik olan Ege'nin can damarlarından olan havzasında, huzurun, sükûnun, doğayla iç içe medeniyetle harmanlandığı yaşamıyla adım adım büyüyen şehir Nazilli.
Nazilli Belediyesi, buyurun.
Geleceğin büyüyen örnek kenti Nazilli için çalışıyoruz. Çünkü biz Nazilli'yi karşılıksız sevdik. Dar gelirli vatandaşların konut sahibi olması amacıyla başlatılan projede, Nazkent 1. etap konutları çok kısa bir sürede tamamlanarak kentte yeni bir yaşam alanı oluşturuldu. Halkımızın uygun fiyata ev sahibi olabilmesinin yanı sıra, kentin kendi dinamiklerinin kullanılarak yerel ekonomiye katkı sağlaması hedeflenen Nazkent toplu konutlarında 162 dairelik ikinci etap projesinde inşaat aşaması devam ederken, 112 dairelik üçüncü etabında Güzelköy mevkiine kurulmasıyla ilgili ön çalışmalar da tamamlandı.
İllallah, illallah, hü Allah, hü Allah.
Belediyemiz Alzheimer hastası olan ailelerimizin yanında. Akdeniz Üniversitesi ile ortak geliştirilen proje kapsamında açılan Alzheimer Gündüz Bakım Evi hizmet vermeye başladı. Yaklaşık 4500 Alzheimer hastasının bulunduğu Nazilli'de, Türkiye'de örnek bir projeyle ailelerin hastaları gündüz bırakıp akşam alabilecekleri Alzheimer merkezlerinin ilki halkımızın hizmetine girdi. Merkezimizde 3 hemşire, 4 yardımcı personel, bir beden eğitimi öğretmeni ve bir acil tıp teknisyeni bulunmaktadır. Sabah 8.30'da evlerinden servisle alınıp saat 16.30'da evlerine bırakılan hastalara verilen bu hizmetlerin tamamını Nazilli Belediyesi hiçbir koşulda ücret almadan gerçekleştirmektedir.
Başkanım, buyurun yemek yiyin.
Afiyet olsun.
Nazilli'nin işsizlik sorunu ve sanayileşme sürecine katkı sağlayacak önemli adımlardan biri olan Nazilli Organize Sanayi Bölgesi'nin en hızlı şekilde daha yüksek kapasiteyle faaliyete geçmesi için altyapı desteklerine aralıksız devam ediyor. Nazilli Belediyesi imkanlarıyla gerçekleştirilen Nazilli Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, yapılan protokolle Sağlık Bakanlığı'na devredilerek hizmet vermeye başladı. Sağlık Merkezi yeni binasıyla birlikte 20 poliklinikle günde 1200 hastaya tedavi imkanı sunmaya başladı. Nazlı Su Fabrikası. Doğal kaynak suyu denilince sadece Türkiye'nin değil, dünyanın en değerli ve zengin kaynaklarına sahip bölgelerindendir. İşte bu değer, Belediye Başkanı Haluk Alıcık'ın talimatıyla Nazilli içinde hem bir markaya hem de ekonomi anlamında önemli bir gelir yatırımına dönüştürüldü. 16 ayrı kaptajdan gelen kaynak suları tek bir noktada toplanarak 27 kilometrelik su isale hattıyla dolum tesislerine ulaştırılıyor. Komple yeniden değiştirilen ve 100 yıl boyunca değiştirilme ihtiyacı söz konusu olmayan, geleceğe de yönelik yatırımla hayata geçirilen yeni su isale hattıyla gerek su fabrikasına, gerekse de iyi su çeşmelerine son derece sağlıklı ve bir o kadar da bol su akışı sağlandı. 24 saat huzur, güven, emniyet şehri Nazilli. Belediyemizce yatırımı gerçekleştirilerek İlçe Emniyet Müdürlüğümüze devri yapılan Kent Güvenlik Sistemi MOBESE, oldukça başarılı bir şekilde ilgili Emniyet Müdürlüğü personeli tarafından halkın huzuru ve güvenliği için 24 saat hizmet vermektedir. Tarihi Ankara Palas Oteli'nin restorasyonu yapılarak kentimizde tarih bilincini gençlerimize somut ögelerle sunacak ve ışık tutacak bir değer kazandırıldı. Gerekli izinler ve başvuruları tamamlanan yapı, Nazilli Etnografya Müzesi olarak bölgemize hizmet vermeye başladı.
Engellilerimizin sosyal hayata katılımlarını sağlama amaçlı olarak açılan Nazilli Belediyesi Engelliler İletişim Merkezi hizmete girdi. Eğitimde fırsat eşitliği anlayışıyla e-öğrenme projesi hayata geçirildi. Proje kapsamında öğrencilerin internet üzerinden dershane hizmetini ücretsiz almaları sağlanmaktadır. Sümer Rekreasyon Alanı üzerinde trafik eğitim parkı açılarak ilköğretim okullarındaki çocukların uygulamalı trafik eğitimi almaları sağlanıyor. Düşme ve kazaları önlemek için tasarlanan ve Türkiye'de ilk olma özelliğini taşıyan model ev halkımızın hizmetinde. Mehter, ihtişamdır, görkemdir. Mehter, bir dua, bir niyaz, bir haykırıştır. Mehter, bağımsızlığın, devletin varlığının sembolü ve yetki belgesidir. Mehter, Türk milletinin kıtalara yayılmış sesidir. Dünyanın en eski bandosu olarak kabul edilen Mehter'in tarihi 7. yüzyılda yazılmış ve Türk tarihinin en eski yazılı kaynağı olan Orhun yazıtlarına kadar uzanmaktadır. Mehter, Türk kahramanlığının ve evrensel boyutlara ulaşmış anlayışının günümüzdeki görkemli bir anıtıdır. Nazilli Belediyesi bünyesinde Türkiye'nin en büyük mehteran takımı kuruldu. Nazilli Belediyesi Mehter Takımı adıyla gösterileri sunan ve büyük beğeni toplayan ekibimiz, bir yılda yurt içi ve yurt dışı olmak üzere yüzün üzerinde gösterisi ve etkinliğiyle hem Nazilli'nin tanıtımında hem de önemli bir kültürümüzü yaşatmada da gururumuz olmuştur. Nazilli Çarşı merkezinde bulunan ve yıllarca kasap hali olarak hizmet veren eski kapalı hal binasının günümüz ihtiyaçlarını karşılamaması, mevcut deprem yönetmeliğine uygun olmaması ve yapının kullanım ömrünü tamamlamış olması nedeniyle yıkım işlemi tamamlanarak zemin katta 24 dükkan, üst katında 2 adet kafeterya ve açık oturma alanıyla yeni modern bir tesis daha Nazilli'mize kazandırıldı. Nazilli'de ihtiyaç sahipleri denetimler sonrasında tespit edilerek uygun görülen asgari temel ihtiyaçlarına Hemşerim Kart uygulaması üzerinden modern bir sistemle kavuşuyor.
Şehrin doğu yakasında açılan Alparslan Türkeş Bulvarı ile Devlet Karayolu üzerinden Yeşil Mahalle'ye uzanan modern bulvarla bölgenin geleceğine önemli bir yatırım yapıldı ve bölgede trafik ve ulaşım altyapısında önemli bir rahatlama sağlandı. Nazilli'nin batı girişinde de şehir merkezine ana yollardan akan trafiği büyük ölçüde rahatlatan ve bölgenin görünümünü değiştiren Mehmet Özalp Bulvarı da 2 yıl gibi kısa bir süreçte halkın hizmetine girdi. Hızla gelişen ve kabuğuna sığmayan Nazilli modern ve iyi aydınlatılmış caddeleriyle vatandaşlarımızın övündüğü bir kent oluyor. Nazilli'nin kronik su baskını olan cadde ve sokaklarında çalışmalar tamamlanarak sel ve yağmur baskınlarına karşı önlemler alınmış oldu. Büyüyen Nazilli'nin geleceğini inşa eden Nazilli Belediyesi eskiyen, bakım giderleri ve işletme maliyetleri yüksek araçlarını hızla, kademeli olarak ve planlı bir şekilde yeniden donatıyor. Dışarıdan araç kiralama yöntemi yerine, sürekli ihtiyaç duyulan araçların alımı sağlanarak hizmetlerin aksamadan devamlı şekilde yürütülmesi sağlanıyor. Bilmezler yalnız yaşamayanlar. Nasıl korku verir sessizlik insana? İnsan nasıl konuşur kendisiyle? Nasıl koşar aynalara? Bir cana hasret bilmezler. Böyle diyor dizelerinde Orhan Veli yalnızlığını tarif ederken. Belediye Başkanı Haluk Alıcık'ın görev öncesi sözleri arasında yer alan ve göreve geldiği yıl olan 2009 yılında projeyi hazırlatıp temelini attığı huzurevi, bugün 60 tebessüm eden ve yalnızlıklarını birlikte yok eden büyüğümüzün yaşadığı örnek bir tesis. Gerek tamamı Nazilli Belediyesi imkanlarıyla yapılan iç teşrifatı, gerekse de zamanı güzel bir şekilde değerlendirmeleri için düzenlenen aktivite ve sosyal faaliyetleriyle hizmet veren huzur evimizle Nazilli'nin önemli bir eksikliği daha tamamlanmış oldu. Büyüklerimiz ve yüreklerimiz huzura kavuştu. Yaşlılar Evde Bakım Birimi. Düzenli olarak ev temizlik ve bakımlarını gerçekleştiren birimlerimiz, 60 yaş üzeri büyüklerimize tamamen ücretsiz olarak hizmet vermektedir.
2009 yılından itibaren 2012 yılı sonuna kadar 30'dan fazla yeni park tamamlanmış, 2009 yılı itibariyle 440.115 metrekare olan yeşil alan miktarı 2012 yılında 555.221 metrekareye ulaştırılmış, artan nüfusa rağmen kişi başına düşen yeşil alan 4,27 metrekareden 5,3 metrekareye yükseltilmiş, bu yıllar içerisinde 30'dan fazla yeni parkın yapımı tamamlanmış ve halkımızın, mahallelerin hizmetine sunulmuştur. 1986 yılında temeli atılan Nazilli Belediyesi Hizmet Binası ile birlikte 2001 yılında tamamlanan ancak şehrin kalbinde atıl bir şekilde duran 17 katlı bina faaliyete geçirildi. Yapılan protokollerle zemin katlar, yemek ve içecek salonları olarak Nazilli halkına hizmet vermeye başlarken, binanın üst katları ise üniversite kenti hedefindeki kentimize kız öğrenci yurdu olarak hizmet vermeye başladı. Bugüne kadar yaklaşık 40 milyon lira harcanarak yapımı tamamlanan bina, 2001 yılından beri atıl olarak beklerken, bugün yıllık 220 bin lira kira geliri getiren bir değere dönüştürüldü ve en önemlisi şehir merkezindeki görüntü ve çevre düzenleme kirliliği ortadan kaldırılmış oldu. Enver Yetkiner Düğün Salonu. Her mahalleye bir düğün salonu çalışmasının ilk ayağı olan bu tesisin işletmesi ve bakımı belediyemiz tarafından sürdürülmekte olup, her yıl özellikle yaz aylarında birçok vatandaşımıza ev sahipliği yapmaktadır. 3 yılda 10 mahallemizin muhtarlık hizmet binaları, çevre düzenlemeleriyle birlikte yapılarak halkımıza bu noktalardan sunulan hizmet kalitesinin artırılması hedeflendi. Konumu ve fiziki şartlarıyla hizmet standartları artan muhtarlık binalarımızda halkımız daha uygun şartlarda hizmet almaya ve değerli muhtarlarımız da daha güzel şartlarda hizmet vermeye başladı. Yıllardır Hürriyet Caddesi üzerinde bulunan, adeta bir apartman dairesinde eğitim gören Nazilli Anadolu Sağlık Meslek Lisesi öğrencileri, Belediye Başkanı Haluk Alıcık'ın girişimiyle okullarına kavuştu. Nazilli'de yetersiz fiziki şartlara rağmen yüzlerce başarılı öğrenciyi mezun eden Sağlık Meslek Lisesi, şimdi yeni binasında modern bir yapıyla öğrencilerini ağırlıyor.
Eğitimde marka kent hedefiyle Nazilli Fen Lisesi'ne kavuştu. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan 2011-2012 eğitim ve öğretim yılında Nazilli Fen Lisesi için söz alan Nazilli Belediyesi, Fen Lisesi kurulabilmesi için şart olan yurt binası inşaatının tamamını kendi imkanlarıyla inşa ederek gerçekleştirdi. 224 öğrenci kapasiteli, 6 katlı yurt binası uzun yıllar sürdüreceği hizmetinin ilk misafirlerini Nazilli Fen Lisesi öğrencilerine ağırlıyor. Halkın içinden kopmadan, her bir anı bu güzel şehir için yaşayan, gençlerimizin eğitiminden, büyüklerimizin sağlığına, sokağımızdaki parktan, çeşmemizden akan suya, sadece tamamlanan büyük projelerle değil, devam eden ve çalışılan ayağı yere basan gerçek projelerle, adım adım örnek kent Nazilli, hedefimize doğru ilerliyor ve diyoruz ki, okumak, yaşamak ve yaşlanmak için ideal şehir Nazilli.